Sì, era come l'avevamo detto, che era una partita molto difficile perché l'avversario si difendeva molto bene, con grande coraggio. E, mm, sono felicissimo della vittoria perché è bene vin- eh, portare a casa una vittoria anche quando il risultato è così stretto, insomma.
Yani e, maçın başında da söylemiştim. Ben çok çok zor bir maç bizi bekliyordu ve e, cesaretli ve iyi defans yapan bir, tam- bir takıma karşı oynayacağımızı da biliyorduk. O yüzden e, bu galibiyet için ayrı ayrı da e, mutluyum. Çünkü gerçekten e, skorun bu kadar yakın olduğu bir maçta galibiyetle ayrılmak her zaman e, iyidir.
Sì, sempre, ogni partita ci dà delle risposte. Mi è piaciuto lo spirito fino alla fine, anche quando eravamo un po' stanchi, di portare a casa il risultato anche con praticità più che con bellezza.
Yani gerçekten hani bu galibiyetle alakalı çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Çünkü e, her maçın bizlere bir parametre ve bir cevap verdiğini biliyoruz. E, bunun ne kadar önemli olduğunu da biliyorduk ve sahaya yansıttığımız takım ruhu, takım ruhu çok çok önemliydi. Hatta e, maçın yorgun anlarında bile e, yani göze hoş gelmese de o pratik mücadele e, galibiyeti getirdi bize ve bundan gerçekten çok e, memnunum.
Ma vorrei dire che mh, allenatore, come allenatore mi devo controllare, mi dispiace, ho fatto, mi dispiace per il club, mi dispiace come esempio eh, tanti bambini che ci vedono, sono, però sono cose che succedono, che si dovrebbero fare negli spogliatoi come spesso succede, insomma.
Kulübümüzün hocası olarak ben tabii ki de özür dilemek istiyorum kulübümüzden, e, sizin aracılığınızla. E, bu tarz olaylar aslında sağ, sahada yaşanmaması gerekiyor. E, soyunma odasında çözülmesi gerekiyor ve gerçekten hani e, kendime e, hakim olamadım o anda belki ama e, dışarıdan bizi seyreden hani çocuklara bile e, kötü örnek olduğumu söyleyebilirim. O yüzden hani bu konuda e, genelde ben e, daha çok sakin kalan taraf olduğum için e, yani bir daha yaşanmaması için elimden gelen her şeyi zaten yapacağım.
Quindi mi dispiace e mi scuso eh, ancora una volta, eh, non siamo dei robot e questa è una tes- testimonianza, insomma.
Yani bir tekrardan özür dilemek istiyorum. Çünkü hani biz de robot değiliz. Hani biz de e, etten kemikteniz. E, o yüzden hani bu konuda kusurlu olduğumu biliyorum. E, ama bir daha tekrarlamam, tekrarlama, ta- tekrarlanmayacağını da biliyorum.
Poi prima di questo episodio, fi- finisco, prima di questo episodio, ma tuttora c'è un ottimo rapporto con Mario, e non è una novità che, che lui volesse andare via a prescindere da questo episodio già prima, quindi non so cosa succederà.
E quindi questo ci tenevo a dirlo.
Ya Mario konusuyla alakalı da hani şunu eklemek istiyorum. Bizim ilişkimiz gayet iyi. Herhangi bir sorunumuz yok. Her zaman olduğu gibi. Ee, bu olaydan önce de hani zaten kendisi gitmek istediğini ifade etmişti. Yani e, bu e, hiçbir şekilde bizi etkilememişti. Sadece oyunsal anlamda e, bir şeyler olduğu için hani e, orada bir şeyler yaşadık ama dediğim gibi saha dışında da ilişkimiz hala çok iyi bir şekilde devam ediyor.
Decide sempre il club, quindi il club sa le mie idee, io accetto le idee del club, le, hanno fatto un grosso, grosso sforzo fino adesso, sono certo che il presidente farà di tutto, se c'è la possibilità, di provare a migliorare ancora la squadra.
Yani bu konularda kulübümüz karar veriyor. Kulübümüzün e, benim nasıl bir oyun e, tarzını sergilemek istediğimi de biliyor. E, ben de kulübümüzün oyun tarzı için e, elimden gelen her şeyi yapıyorum. O yüzden e, şu ana kadar gösterdikleri bütün fedakarlıkların yanı sıra biliyorum ki başkanımız e, imkan ve fırsat bulursa e, bir şeyler yapacaktır. Ama dediğim gibi e, son karar her zaman kulübümüzün.
No, è una partita molto difficile, sono d'accordo, è una squadra che è più o meno la stessa dell'anno scorso, anche se hanno cambiato l'allenatore. La classifica sicuramente non rispecchia quello che hanno dimostrato in queste tre partite per loro, quindi sarà un bel test anche per noi, perché troveremo sicuramente una, un avversario che ha voglia di, di recuperare.
Zor bir rakip olacağını biliyoruz. Ee, yani baktığınızda geçen seneyle hemen hemen aynı kadroya sahipler. Hocayı değiştirmeme, değiştirmelerine rağmen e, aynı şekilde devam eden bir kadro var. Yani şu anda gösterdikleri belki puantaja bak, yani puantaj onların oynadığı ve e, yapmak istediği oyunu belki yansıtmıyor ama e, dediğim gibi hani tekrardan ayağa kalkmaya çalışan bir kulübe karşı maç oynamaya gidiyoruz.
Bu servisler sayı olmasın mesela. Onların sayı alma şansı yok.